Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz lezzet garantili tarak tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su tencereye alalım. Bir dilim limon, suyunu sıkıp kendisini de içine atalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıp 15 dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Hamuru için oda sıcaklığında 100 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 1 tane yumurta, 1 paket vanilya. Karıştıralım. Artık unu ilave edebilirim. Öncelikle 2 su bardağı un alalım. 1 paket kabartma tozu ilave edelim. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp bezeler alalım. Ceviz büyüklüğünde veya cevizden biraz daha büyük hazırlayabilirsiniz. Şeklini tarakla veriyorum. Hiç kullanılmamış bir tarak. Bu tarağı mutfağımda kurabiye ve tatlılarıma şekil vermek için kullanıyorum. Bezeyi avuç içinde biraz uzatalım. Tarak üzerinde parmak uçlarımızla hafifçe bastırıp açıp inceltelim.
İçine iri çekilmiş ceviz koyalım. Ben bol bol kullandım. Videoda görüldüğü gibi kapatalım. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Fındık, fıstıkla da hazırlayabilirsiniz. Yavaşça taraktan çıkaralım ve hafifçe bükerek ay şeklini verelim. Bu şekilde hazırlayalım. Sizlere yakından tekrar göstermek istiyorum. Tarak üzerinde açıp inceltelim. İçine ceviz koyup videoda görüldüğü gibi kapatalım. Yavaşça taraktan çıkaralım. Hafifçe büküp ay şeklini verelim. Fırın tepsisine dizelim. Fırın tepsisini yağlamanıza gerek yok. Bakar mısınız? Tatlılarımız çok güzel oldu. Görseli de lezzeti de nefis bir tatlı. Mutlaka deneyin. 180 derecelik alt üst ayar fırına verelim. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Fırından çıkaralım. 10 dakika bekletelim. Şöyle sizlere tatlıyı yakından da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel kızardı. Bu şekilde çok güzel kızarsın. Altı da üstü de çok güzel kızardı. 10 dakika dinlendirdiğimiz tatlıya soğumuş olan şerbeti verelim. Şerbetten biraz ayırıyorum. Hamurumdan arttı. Kare borcama artan hamurları şekillendirip dizdim. Pişireceğim ve tekrar onları da şerbetleyeceğim. O yüzden şerbetimden biraz ayırıyorum.
Bu şerbet tatlılarımıza yeter. Tatlılar şerbetini çekene kadar bekletelim. İsterseniz arada tatlıyı çevirip üst kısmının da şerbetin çekmesini sağlayabilirsiniz. Tatlımız şerbetini çekti. Üzerine Antep fıstığıyla süslüyorum. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey kullanmadan sade de servis edebilirsiniz. Tarak tatlısı tarifimiz hazır. Servis edebilirsiniz. Bir tanesinin iç dokusunu sizlere yakından da göstermek istiyorum. İçi bol cevizli, nefis bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.